Masaj yaparken tabii ki aromaterapi uzmanıysanız aromatik öz yağları bir takım baz yağlarla karıştırarak uygulayabilirsiniz. Çok çeşitli kombinasyonlar yapabilirsiniz ama temel klasik masajlarda bir takım temel baz yağlar vardır. Susam yağı, tatlı badem yağı, ceviz yağı, fındık yağı, Hindistan cevizi yağı, avokado yağı gibi. Bunları, bunları bu kadar çok çeşit yağı kişinin ihtiyacına göre belirleyebilirsiniz. Bir de sezonlara, bir de tabii ki bayan erkek e, müşterilerinize göre de e, seçebilirsiniz. Örnek vereyim. Bayanlarda bir susam yağı, tatlı badem yağı veya e, cilt yapısına göre ceviz yağı kullanmak daha e, sağlıklıdır cildin yapısı açısından. Genç kişilere erkek kız fark etmez, fındık yağı çok uygundur. Ülkemizin en değerli yağlarından bir tanesi. Çünkü hem yağlı cilde uygundur hem sıkılaştırma özelliği vardır, gözenekleri güneşe karşı korur. Ya da beylerde çok yağlı bir uygulamayı sevmedikleri için Hindistan cevizi yağı kullanılabilir. Ya da yaz aylarında Hindistan cevizi yağı serinletici bir yağ olduğu için çok rahat tercih edilebilir. Kış aylarında susam yağı ısıtıcı bir yağ olarak kabul edildiği için uygulanabilir. Tamamen kişiye göre, sezona göre, işte bayan erkek farkına göre ya da kasların yapısına göre de seçebilirsiniz. Ağrı kesici bir takım özellikleri olan yağlar da mevcuttur ama onlar birazcık daha e, tabii ki aromatik e, yağları aromaterapinin içine girer. Bu tür seçimler yapabilirsiniz.